Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allamteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bizleri bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyor. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. Sevgili dinleyicilerim, Rabbi Zülcelal Tahrim suresinde üç çeşit kadından bahsediyor bizlere. Üç çeşit kadın. Kadınlardan bir çeşidi şu. Ayet-i kerimedeki ifadesi aynen Allah inkar edenlere Nuh'un ve Lut'un karısını misal vermektedir. Onlar kullarımızdan iki erdemli kişinin nikahı altındaydılar. Yani o kadınlar, o imanla şereflenemeyen kadınlar, birisi Nuh Aleyhisselam'ın nikahı altındaydı, bir tanesi Lut Aleyhisselam'ın nikahı altındaydı. Ama kocalarının davalarına ihanet ettiler. Dolayısıyla kocaları da Allah'tan gelen cezaya karşı onları koruyamadı. Hani Nuh Aleyhisselam oğlu için o benim evladım diyordu da yok, o senin evladın değil. O senin evladı değil. Yani bugünlerde mesela bir şey var. Hainin bir tanesi, hainin bir tanesi İslam'ın genel kurallarından bir tanesi evlatlık müessesesiyle alakalı ileri geri laflar ediyor. Yani bunu bir, İslam'a düşmanlık adına yapıyor da olabilir. İki, yani tamamen duygusal, iyi niyetli sebeplerden de yapabilir. E, kalpleri Allah bilir ama biz bildiğimiz şekliyle bunu söyleyen pek duygusal değil. İslam'a saldırmak için sebep arayıp da bunu bir sebep görenlerden olduğunu zannediyorum. Hocamızın birisi de cevap verdi ona. Yani Hristiyan olsan, Hristiyan çocuğu olsan, Hristiyanlıktaki evlatlığın hükmü şu. İslam, Müslümansan İslam'ın hükmü bu. Ya sen ne Müslüman çocuğuna benziyorsun, ne Hristiyan çocuğuna benziyorsun. Sen kimin çocuğusun? Nuh Aleyhisselam çocuğu içinde, o Kenan içinde aynı şey. O senin yakının değil. Onun seninle bağı kopmuştur.
İşte burada da Nuh Aleyhisselam'ın hanımı da Lut Aleyhisselam'ın hanımı ki o gelen meleklere karşı halkı kışkırtan, haber eden, ispiyonlayan kadın odur. Ve o peygamberler peygamberken hanımlarına gelecek o belayı başlarından savamadılar. Onlara haydi cehenneme, ateşe girenlerle beraber siz de girin. Peygamber hanımı olmanız sizi kurtarmaz. Hoca çocuğu olmanız sizi kurtarmaz. Hocam yani bende namaz niyaz yok ama benim annem böyle herkesin duasını istediği bir kadındı. Benim dedem çok derin bir hocaydı. Kardeşim senin deden ne? Annen kim? Baban kim? Kadının kocası peygamber kurtaramıyor ya. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin amcası Ebu Talipken, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın Habibiyken amcasını kurtaramıyor. Sana ne oluyor? Ders çıkartmamız lazım. İbret almamız lazım. İşte bir kadın modeli. Bir kadın modeli imanla şereflenememiş, hainlik yapan bir kadın cehenneme gidecek. İki, ve daraballahu meselen. Yine Allah örnek verdi. Lillezine amenu, iman edenlere. Bizim kadınlarımıza, bizim kadınlarımıza bir örnek. Elhamdülillah. Bizim kadınlarımıza bir örnek verdi. Ve daraballahu meselen lillezine amenu. Ane amenu imra'ete Firavun. Firavun'un hanımını Allah iman edenlere örnek gösterdi. İz galet. O kadın dedi ki Rabbibni li, Rabbim benim için yap. Ne? İndeke beyten. Yanında bir ev yap. Fil cennet. Cennette. Sen cennettesin. Cennette yanında bana bir ev yap diyerek dua etti. Devam ediyor. Ve neccini kurtar min firavun. Beni Firavundan kurtar. Ve amelihi, onun amelinden, onun zulümlerinden, onun hainliklerinden, onun Allah tanımaz olup da kendini bir halt zannetmesinden beni koru Allah'ım. Ve neccini, yine beni koru. Minel kavmi zalimin. Şu zalim kavimden de beni koru Allah'ım. Asiye annemiz, hadis-i şerifte de geçecek. Asiye annemiz de Müslüman kadınlara Rabbi Zülcelal'in göndermiş olduğu, göstermiş olduğu bir örnektir. Firavun gibi gelmiş geçmiş en büyük gavur, en büyük hain, yani Belam'a şöyle yüksek bir kule yap da çıkıp oradan şu Musa'nın Rabbine bir bakayım. Yerde görünmüyor, demek ki küçük bir şey. Yukarıdan bakıp da göreyim Musa'nın Rabbine diyecek kadar adileşmiş ama ama suyun içerisinde geberirken de iman edeceğini, imanın kabul edeceğini zannetmiş. Rabbimizin al-ane şimdi ha, şimdiye kadar gavurluk yaptın da şimdi mi iman ediyorsun? Artık iş bitti, geçmiş olsun dediği o hainin hanımı Asiye annemiz. Şimdi bizim bu kafirlere, müminlere verilen iki tane örnek, iki çeşit kadın. Bu iki çeşit kadından bizim esasında anlayacağımız bir ders var. O da şu, o da şu. Bulunduğunuz şartları sakın ha sakın imandan, ibadetten uzaklaşmak için bir sebep zannetmeyin, saymayın, kimseyi kandıramazsınız. Hocam bu devir öyle bir devir ki, nasıl böyle bir devir kardeşim? Yani hocam şimdi ben bak saçımı açıyorum, insanların içerisindeyim ya, bildiğin gibi değil. Nasıl bildiğim gibi bacım? Yani nasıl bir şey bilebilirim? Firavun'un emri altında, Firavun'un nikahı altındaki Asiye annemizden daha mı zor durumdasın? O kadar büyük bir zalimin nikahı altında mısın? He? Yani kadın, hocam, kocam çok kötü. Bacım, özellikle kadın. Eğer kadın isterse kocasını yaptıramayacağı hiçbir şey yok. Yeter ki kadın istesin. Hani derler ya, kadının fendi erkeği yendi. Gerçekten kadın istedi mi yapamayacağı bir şey yok. Yeter ki sen iste. Yeter ki din, yeter ki iman, yeter ki hidayet istesen. Koca mani olmaz. Hatta kadınların kocalarını bu anlamda etkileyip, etkileyip hidayete doğru yola doğru iletmesi de kolaydır. Biz ısrarla şunu söylüyoruz. Kadını eğiten toplum kurtulur. Kadını bozulmuş toplum kaybeder. Kadın çok önemli. Hani aile toplumun dinamiği, en küçük temel taşı ya. Ama o aileyi kim oluştururdu? Aileyi dişi kuş yapar. Dişi kuş yapar. Çocuğu eğiten annedir. Çocuğu eğiten annedir. Kocasının getirdiğini en güzel şekilde değerlendiren annedir. Kocasını yöneten, yönlendiren kadındır. Kadın istedi mi Allah'ın izniyle olur. O zaman hiç kimse, hiç kimse bulunduğu şartların zorluğunu bahane edip de dinden, imandan uzak bir hayat yaşayamaz. Şimdi Asiye annemiz diyoruz. Asiye annemizle alakalı peygamber diyen alimler var, biliyor musunuz? Asiye annemize o bir peygamberdi diyorlar. Sadece bizim mezhebimiz Maturidi, yani itikattaki mezhebimiz Maturidi mezhebi diyor ki peygamber olmanın şartlarından bir tanesi erkek olmaktır. Hocam ayrımcılık mı var? Kardeşim bak, ayrımcılık değil. Geçen bir sohbetimizde yine söylemiştim. Peygamberlikte sürekli öne çıkmak var. İnsanların içerisine girmek var. Anlatmak var. Yani peygamberimiz çadır çadır dolaşmıştı. Düşünsene bir peygamberimizin bir bayan olduğunu, çadır çadır nasıl dolaşacaktı? Ya şimdi biz, bizimle görüşmeye kadınlar geliyor mu? Bayanlar geliyor. Onlar geldiği zaman kapıyı pencereyi açıyoruz. İnsanların açıkça alenice gördükleri bir yerde konuşmaya çalışıyoruz. Niye? Kapı kapalıyken arkamızdan bir tanesinin çok rahat bir şekilde suizanda bulanma şansı var mı? Evet var. Acaba ne yaptılar içeride? E peygamberin de, peygamberin de ev ev, çadır çadır, semt semt dolaşmak gibi bir görevi varsa o zaman bir kadın bunu nasıl yapabilir? Kadınlıkta saklanmaktır, setre olmaktır, gizlenmektir esas olan. Tesettür odur. Ha, yani erkeklerin tırstığı, erkeklerin vazifesini yerine getiremediği dönemde Emine Şenlikoğlu gibi Rabbim kendine rahmet etsin, merhamet etsin, kadınlarımız gerçekten köy köy dolaşmışlar. Ama bir güvenlik problemini aştıktan sonra, ki güvenlik sorunu aştıktan sonra köy köy dolaşmışlar. Hatta, hatta Allahu alem Kayseri tarafında bir ilçeye Emine Şenlikoğlu konuşmacı olarak gidecek. Bizim orada ham mollalar, ham mollalar hem kendileri tebliğ anlamda bir şey yapmamışlar. İnsanlara iyi örnek olma anlamda bir şey yapmamışlar. Hem bir de ayaklanmışlar. Vay, ta İstanbul'dan bir kadın gelecekmiş de bir kadın tek başına nasıl yolculuk yaparmış? Haram bilmez, helal bilmez bir kadınmış. Müftiye çıkmışlar. Hocam demişler ya, bir kadın yazar mıymış, çizer miymiş, neymiş? Gelip burada kadın erkek insanlara sohbet yapacakmış. Hocamız, erkekler vazifesini yapmaz, erkek erkekliğini yapmazsa bir kadının erkekleşip de gelip burada sohbet yapması onun değil bizim ayıbımız olması lazım. Bizim utanıp yerin dibine girmemiz lazım. Niye bizim hanımlarımızı, bizim çocuklarımızı irşad etmek için bir kadın ta İstanbul'dan kalkıp da bizim Kayseri'ye kadar, bir ilçeye kadar gelebiliyor? Biz bunun utancıyla yerin dibine girmemiz gerekirken şimdi siz caiz mi soruyorsunuz ha bana?
Halinize acıyın, halinize ağlayın. Evet, böyle zamanda evet kadınlar ön plana çıkar mı? E çıkar. Çıkar. Sahabe efendilerimizin hayatında da yok mu? Ayşe annemiz de ön plana çıkmamış mı? Ama İmam-ı Maturidi diyor ki bizim mezhebimize göre, bizim inancımıza göre peygamber olmanın şartı erkek olmaktır. Ondan dolayı Asiye annemize biz peygamberdir diyemeyiz demişler. Evet. Böyle zorlu bir hayat, o hayatın içerisinde Asiye annemizin bir misyonu vardı. Neydi o misyon biliyor musunuz? Nehre bırakılan Musa aleyhisselamı alacak, sarayda büyütecek. Ya Rabbi Zülcelal isteseydi Musa aleyhisselamı öyle bir e, koruma altına alıp Firavun'un adamları eli değdiği an itibariyle hepsinin yakılıp kül olması mümkün değil miydi? Ama Rabbi Zülcelal sünnetullah'ı işletiyor. Yani onun dışında olağanüstü mucizeler olur ama sünnetullah'ı işletiyor. Asiye annemiz de orada kullanılıyor. Bir vazifesi var, o da Musa aleyhisselamı şeyden Kızıldeniz'den alıp saraya yerleştirmek. Annesinin kucağına vermek. O da o görevini bir hakkın en güzel şekilde yerine getirdi Allah'ın izniyle. Bitti görevi, vazifesi bitti. Musa aleyhisselam büyüdü, büyüdü. Ondan sonra bir Kıpti ile bir kavga eden birilerini aralaştırmak için aracı oldu ve o adam ölmesiyle Musa aleyhisselam o toprakları terk etti. Ama tekrar peygamberlikle görevlendirilip geri döndü. İşte Asiye annemizin şu işlemiş olduğumuz duası. Rabbim Firavundan, Firavun'un amellerinden beni koru, beni şu zalim kavme karşı koru. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Enes bin Malik radıyallahu anh rivayet ediyor. Yeryüzü kadınlarından bir, İmran'ın kızı Meryem. Meryem annemiz. Yani tertemizken bu ayetler dokuz ve onuncu ayetler, on birinci ayet-i kerimede Rabbi Zülcelal Meryem annemizden bahsediyordu. Ona ruhumuzdan üfledik diyordu. Yani hiçbir erkek eli değmeden namus konusunda en ufak bir şüpheye mahal bırakmadan Rabbi Zülcelal'in İsa Aleyhisselam'a hamile kalmasına vesile olan o Meryem annemiz. İki, Hüveylid'in kızı Hatice annemiz. Hani Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme Ayşe annemiz ara ara yüzlenir de ya Resulullah en çok hangi hanımını seviyorsun deyince Hatice.
Ayşe annemiz her seferinde bozulur. Bir seferinde ya Resulallah kokmuş gitmiş kadından daha ne bekliyorsun? Yani öleli kaç yıl oldu ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Arapların, o cahili Arapların içerisinde çok fazla görülmeyen bir hadise. Yani tek eşlilik. Efendimiz Hatice annemiz vefat edinceye kadar ikinci bir hanım almadı. İkinci bir eşi olmadı. Orada herkesin çok çok eşi varken Peygamberimiz Ayşe annemizin, şey Hatice annemizin üzerine ikinci bir hanım almadı. Ne zaman ki vefat etti, ondan sonra diğer hanımlarını e, politik sebeplerden dolayı, o ümmetin âli menfaatlerinden dolayı evlilikler yaptı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. İşte Efendimizin en çok sevdiği hanımı. Niye en çok seviyor onu? Çünkü de kimse bana inanmadı, o inandı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ahdi vefa konusunda zirve bir şahsiyettir. Zirve. Ahdi vefada Resulullah'ın daha üzerine çıkabilen dünyada kimse olamaz. İmkansız. İmkansız. Nevi şahsına münhasır ahde vefa sahibi bir kişiydi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. İşte Hatice annemizin o ilk iman etmesi, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i teskin etmesi, Varaka bin Nevfel'e götürüp ondan kendisine gelen Cibril-i Emin olduğu, kendisini peygamber ilan ettiğini söylemesi, bütün bunların hepsi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir zaman unutmayacağı hadiselerdi. Unutmadı da Efendimiz. İkinci kadın da Huveylid'in kızı Hatice. Üçüncüsü Muhammed'in kızı Fatıma diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Kendi kızı Fatıma annemizi anlatıyor. Hazreti Ali Efendimizin eşi, Hazreti Hasan ve Hüseyin Efendilerimiz gibi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetimin gençleri dediği çocukların annesi. Biz nikah kıyarken, düğünlerde gelin alırken, gelin indirirken ne deriz? Allah'ım bu iki gencin arasındaki ülfeti, muhabbeti, evliliği Hazreti Ali Efendimizle Fatıma annemizin arasındaki gibi bir evlilik, bir sevgi, bir muhabbet eyle. Bakın, bakın bu dua daha ne kadar devam edecek bilmeyiz. Ama onların ömründen bin dört yüz sene sonra biz hala onların o aile yapısına gıpta ediyoruz. Gıpta ediyoruz. Onun gibi bir evliliğimiz, onun gibi bir evimiz olsun istiyoruz ya, işte o evin kurulmasını sağlayan Fatıma annemiz. Kadınlar, kadın çok önemli.
Kadın çok önemli. Yani dedik ya, yuvayı dişi kuş yapar diye. Evi ev yapan kadındır. Erkekler yanlış yapar, hata eder ama onların eksiğini, yanlışını, hatasını derleyip toplayıp o evi ayakta tutup o evi çatırdamaktan kurtaran hanımdır, annelerimizdir. Cennetin ayaklarının altına serilen o kadınlardır. İşte üçüncüsü de Fatıma annemiz. Dördüncüsü de Firavun'un karısı Asiye örnek olarak yeter diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Kadınlar, örnek mi arıyorsunuz? Yani nasıl bir kadın olmak gerektiğini öğrenmek mi istiyorsunuz? Gelin Asiye'ye bakın. Asiye annemize bakın. Firavun gibi bir adamın nikahı altındayken imanla şereflenmiş, kulluğuna devam etmiş. Örnek mi istiyorsun? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kızı Fatıma annemizin Hazreti Ali Efendimiz'e karşı tavrına bakın. Çok önemli. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Fatıma annemizi gelin ederken diyordu ki, kızım sen direk olursan o çadır olur. Sen cariye olursan o köle olur. Yani aman kızım kendini ezdirme. Aman ha aman ezdirme. Kendini ezik hale getirme. Bu evin kapısı sana her zaman açık dersen kızın en küçük bir ağız dalaşında bırakır döner. Ondan sonra hocam boşanmalar eskiden o kadar uzakken bize şimdi dibimizde en yakınlarımızda boşanma hadiseleri meydana gelmeye başladı. Evet, en yakınlarımızda boşanma hadiseleri meydana gelmeye başladı. Çünkü biz kızımıza gelinliği giydirirken kızım bu kapı sana her zaman açık diyoruz da ondan dolayı. Halbuki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gibi kızım sen direk ol, o çadır olur. Eğer sen evi ayakta tutmaya çalışırsan o çadır gibi sizi üstünüzü gerer, soğuğa karşı, her türlü kötülüğe karşı sizi korur. Sen kocana cariye olursan, sen kocana hizmette kusur etmemek için elinden geleni yaparsan unutma, iyilikler karşılıklıdır, o da sana köle olur. İşte bizim kadınlarımıza örnek olarak gösterilen dört kadın. Asiye annemiz, Fatıma annemiz, Hatice annemiz ve Meryem annemiz. Dört kadın. Başka örneğe mahal yok. İşte bu Asiye annemiz görevini yerine getirdi. Sonra Musa aleyhisselam döndü geldi. Peygamberlik vazifelendirdi yıllar sonra döndü geldi. Firavun'a sihir, e, mucizeler gösterdi. Firavun onu sihir zannetti. Sihirbazları davet etti. Sihirbazlar geldiler. Musa aleyhisselamın sihirlerini bozacaklar ve makam elde edeceklerdi.
Sihirbazlar toplandı. Sihirbazların piri de geldi oraya. Gözleri görmeyen bir adam. Herkese sihir öğreten bir adam. Ona yorumluyorlardı. Gözleri görmüyor, yorumluyorlardı. O diyordu ki yere atılanları boş verin. Musa'nın yüzüne bakın. Musa'nın yüzünü tarif edin bana. Diyorlardı ki efendim Musa'nın yüzü şaşkın. O zaman o peygamber. Eğer şaşkınsa peygamber. Niye? Çünkü ona bir emir gelmiş. Elindeki asayı at demiş. O şaşkın. Asanın ne olacağını bilmiyor. Ama diğer sihirbazlar ne olacağını biliyor. Yandaki elindeki asasının neticesi yılan olacağını biliyor. Onlar şaşkın değil. Onlar kendinden emin ama Musa aleyhisselam hiçbir şey bilmiyor. Sadece emre tabi. At. İnanın buna diyor o peygamber, o sihirbazların piri ve hep beraber iman ediyorlar. Hep beraber iman ediyorlar. Firavun ellerinizi ayaklarınızı çaprazlama kestireceğim, sizi astıracağım deyince diyorlardı ki la zayrana, zarar yok. İlk iman eden olmamızdan dolayı Rabbimin bizim eski günahlarımızı affedip bizi cennetine koymasını umarız. Onlar böyle söylerken Asiye annemiz de imanını haykırıyordu. İmanını haykırıyor, imanını ortaya koyuyordu. Firavun da ibret olsun, ders olsun diye en büyük zulmü ve ilk zulmü hanımına yaptı. İlk zulmü hanımına yaptı. Kadınlarımız aman ibret alalım, ders alalım. İşte böyle bir anda dua ediyordu Asiye annemiz, Rabbim bana cennette yanında bir ev yap, Firavun'un amelinden ve Firavun'dan beni kurtar, beni şu zalim kavimden kurtar diyerek dua ediyordu. Rabbi Zülcelal bizim hanımlarımıza da e, bu anlayışı, bu örnekliği nasip etsin inşallah. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.